Balıkesir'de yaşıyoruz, Altınoluk'ta. Normalde e, bölgemiz yazlık. E, kış turizmi olarak e, Topuk Yaylası'nı tercih ettik.
Topuk Yaylası'nı tercih ettim.
Çok güzel, sessiz, sakin, huzurlu. E, harika bir tesis. Göl donmuş vaziyette. Şu an Mart ayındayız. E, karın durumu da çok güzel. Herkese tavsiye ediyoruz.
Dün daha çok kar vardı hatta. Şu an güneş açtığı için hızlıca erimiş ama çok keyifli, çok huzurlu. Havası zaten mis gibi.
Evet. Harika.
Odaya gidemem. Aa, donan göl var.
Burası Fenerbahçe Spor Kulübü'ne ait Fenerbahçe Topuk Yaylası. bin üç yüz metre yüksekliğinde. Kış turizmine çok uygun kayak, kızak ve kar motorumuz mevcut. Kışın yapılan aktiviteler arasında.
E, gölümüz e, buz tutmuş durumda. E, biliyorsunuz iklimler de bu ara e, değişmiş vaziyette. Ocağın sonunda kar yağdı. E, şu anda da yavaş yavaş erimeye yüz tuttu. E, ama pazar günü inşallah bir yağış daha bekliyoruz. E, o yağış da Allah'ın izniyle gerçekleşirse e, Nisan'ın ilk haftasına kadar e, sezonumuz uzar. Yaz aylarında e, ise aktiviteler değişiyor. E, otelimizin e, gölün etrafında turlar düzenleniyor. E, binlerce kişi otelimizi ziyaret ediyor. E, onun dışında e, A T V turları düzenleniyor yazın. E, koşu, ormanın içinde yürüyüş, parkurlarımız mevcut. E, buna benzer bir sürü aktivitelerimiz var. E, işte çocuklar için oyun parkımız var. Kış aylarının ilk günlerinden itibaren kar, karın yağmasıyla birlikte e, burada misafirlerimize e, kayak eğitimi bilmeyenlere veriyoruz.